Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdiden hoş geldiniz. Renault dokuz Broadway'imiz var. Birazdan arızasına geçeceğiz ve çözümünü e, sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar, yaptır oğlum sesi. Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada ilk başta kontrol edeceğimiz nokta neresi arkadaşlar? Mafsal. İlk önce mafsal. Bakın şimdi. Şuraya parmağınızı koyarsınız. Şunun ikisinin arasına arkadaşlar. Şöyle parmağınızı koyursunuz. Salla. Bu parmakta hissedersiniz arkadaşlar. Koyduğunuz parmakta bunun boşluğunu, mafsalın şuradaki boşluğuna kadar hissedersiniz. Şu cıvata biraz gevşek. Önce şu cıvatayı bir sıkak. Dur. Bunu her şeye yorarlar. İşte yok kutu ölük, mafsal ölük, her şeye yorarlar. Salla oğlum. Salla. Var mı ses? Salla. Şimdi arkadaşlar bakın, buradaki ses, şuradaki ses gitti. Niye? Civata gevşek çünkü. Dur. Burayı iyice sıktık. Oradaki boşluğu aldık arkadaşlar. Salla bir. İyice salla. Daha deminki gibi. Bakın arkadaşlar, ses bayağı bir azaldı. Şimdi kaç oradan. Mafsalın ikinci civatasını kontrol edeceğiz. Tekrar ben sallayayım. Daha deminki ses gitti arkadaşlar. Az bir şey daha ses var. Onun da şuradan hemen hava filtresinin, şey hava filtresi demişim arkadaşlar, pardon. Kaloriferin hava borusu var arkadaşlar. Şuraya getiren havayı şuradan çıkartan sıcak havamızı şu boruyu alıyoruz. Geçme. Aldıktan sonra şuradan bakın mafsalın ikinci mafsalımızın civatası da mafsalımız da burada. Boşluğu salla oğlum. Buradaki civatada da hafif gevşeklik var. Mafsalda var mı? Dur. Yavaş. Salla. Şu civatayı bir sıkak arkadaşlar. Çevir. Bakın civatanın yönünü çevir. Öbür tarafa. Çevir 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 çevir. Civatayımızı bir görelim. Bak şimdi. Dur. Biraz geriye bırak. Salla oğlum. Bak, gördünüz mü arkadaşlar? Civatada salla. Civatanın frezeye geçtiği yerde de boşluk var. Şimdi bunu da sıkacağız.
Mafsal yeni takılmış bu arada. Şimdi bunu sıkmam için çift anahtar kullanmam lazım. Burada bir e, şey yapacağım. Civatayı sıkacağım arkadaşlar sadece. Civatayı sıktıktan sonra sesin devamına bakacağız. Şimdi civatayı da sıktık. Bayağı gevşekti. Şimdi tekrar sesini kontrol edeceğiz arkadaşlar. Hep beraber. Bu arada Xenon marka takılmış. Bakın şu kenarda yazıyor. Salla oğlum boşluğu. Halen var. Şu mafsalla buraya taktığınızda buralarda boşluk var. Şimdi yapmanız gereken şu buradaki mafsalın araya parmağınızı koymanız, çok hafif bir şekilde sallamanız. Salla. Bak, mafsalda boşluk olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Salla. Ha, o şekilde yavaş. Şu anda da cıvatalar sıkıldıktan sonra da mafsalın boşluğu ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bak, üst hareket ediyor. Salla. Aşağı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde işlem uygulayarak e, deneye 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 e, arızanın tam olarak nereden geldiğini bulursunuz. Şimdi ne yapacağız? Mafsalı değiştireceğiz tabii ki. Piyasa ürünü arkadaşlar, yani orijinali yok. Orijinal olmadığı için bakın bu da yeni yeni takılmış. Xenon marka takılmış. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama fazla uzun ömürlü olmamış. E, mafsal yeniden arıza yapmış. Şimdi mafsalı sökmek için mafsalı sökerken cıvataları açıyorsunuz arkadaşlar. Takarken de bunun kanalları var arkadaşlar. Bakın frezenin şurada cıvatanın takıldığı yerde kanal var. Bu frezeyi bu kanala getireceksiniz. Yani orası boş, freze yok. Cıvata o şekilde takılıyor. Aşağıda da yine aynı şekilde. Şu ışığımı ver oradan. Bu tarafta da yine aynı şekilde. Çevir direksiyonu. Çevir. Tamam. Biraz daha. Bu tarafta da yine aynı şekilde cıvatanın geçtiği frez şey var arkadaşlar. Kanal var. Bunu da oraya getireceksiniz. O şekilde bunun takarken dikkat edeceksiniz. Kanalına getirdikten sonra işlemi sonlandıracaksınız. Sökmeniz için yine aynı şekilde oradan kalorifer hortumunun buradan borusunu sökmeniz lazım. Oğlum sök hemen. on üçler orada. Bu taraftan sok, o taraftan sok on üçleri sıyıttırmadan. Ondan sonra yeniden toplayacağız arkadaşlar. Mafsalımızı söktük, değiştirdik arkadaşlar. Ses soluk hiçbir yerde kalmadı. Ee, bu şuradaki sürtme ayarında yine aşağıdan gösterdiğim mafsal ayarından yapıyorsunuz. Bu şekilde işleminizi sonlandırıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.